Selamun aleyküm, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik hem lezzetli bir ana yemek tarifim var. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tavuk ile pirincin birbirine lezzeti efsane. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Ev halkı, misafirler bayılacak bu tarife, bu lezzete, mutlaka deneyin derim. Haydi bu lezzetli tarife başlıyorum. Hem pirinç pilavı hem tavuk üst baget tarifi birlikte fırında efsane. Haydi başlıyorum. 3-4 diş sarımsağı rendeliyorum. Sarımsağı rendeledim. Üzerine yarım yemek kaşığı elma sirkesi ilave ediyorum. 1 çay bardağı süt ekliyorum. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. 1 yemek kaşığı kaju baharatı ekliyorum. 1 tatlı kaşığın yarısı, yarım tatlı kaşığı acı sos ekliyorum. Acı hiç sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. 1 tatlı kaşığı nar ekşisi ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı bal ekliyorum. 1 tatlı kaşığı <clears throat> pul biber, tatlı pul biber ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Bir çimdik kekik ekliyorum. Çok az bir kekik ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı da çörek otu ekliyorum. Bütün malzemeleri eklediğiniz zaman muazzam bir lezzet ortaya çıkıyor. Bir tatlı kaşığı da tuz ekleyip malzemeleri biraz karıştırıyorum bu şekilde. İyice karıştırdım bu şekilde. Şimdi bunu kenara alıyorum. 1,5 kilo tavuk üst but var. Üst butu güzelce yıkadım. Üzerindeki derileri aldım. Şimdi onu tavuk üst butu biraz açalım. Bu şekilde biraz açıyorum. Şöyle açıp inceltiyorum bu şekilde. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım.
Şöyle açıp hazırlıyorum. İnceltiyorum biraz. Şöyle de yapabiliriz. Şöyle inceltiyorum. Yağlarını almadım. Sadece derilerini aldım, attım, güzelce yıkadım. Bu şekilde tavuk butun hepsini bu şekilde inceltiyorum. Gerçekten muhteşem bir tarif, muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. <clears throat> Bütün tavuk üst butunu açıp bu şekilde hazırladım. <clears throat> Şimdi hazırladığım sosa ekliyorum. Hazırladığım sosa buluyorum. Tek tek alıp böyle sosa buluyorum. Bırakıyorum sosun içine güzelce soslansın böyle lezzetli bir ana yemek. Hem pilavı hem tavuk etini bir arada ve gerçekten muhteşem bir lezzet. Çok pratik. Hem çok lezzetli hem çok pratik. Kaydetmeyi unutmayın. Sevdiklerinizle paylaşmak istiyorsanız paylaşabilirsiniz. Kaydedip sevdiklerinizle paylaşın. Elinizin önünde olur. Elinizin altında olur. İstediğiniz zaman bulabilirsiniz. Kaydettiğiniz zaman. Şimdi bu şekilde hazırladım. Bir saat bu şekilde hazırladım. Bir saat dolapta dinlendireceğim. Üzerini kapatmayı ihmal etmeyin. Açık dolaba koymayın. Bu şekilde bir saat dolapta dinlendirip bir saat sonra görüşürüz. 2,5 su bardağı pirinci yıkadım. Uzun bir borcam tepsiye aldım. Oval bir tepside de yapabilirsiniz. Herhangi bir tepside yapabilirsiniz. Ben bu tepsiyi tercih ettim. Yarım yemek kaşığı tuz üzerine ekliyorum. Yarım çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Derin bir kaseye bir yemek kaşığı biber salçası, bir yarım yemek kaşığı da domates salçası alıyorum. Üzerine bir su bardağı kaynatılmış su ekliyorum. Biraz karıştırıyorum. Salça eriyene kadar karıştıralım.
2 su bardağı kaynatılmış su daha ilave ediyorum. İlk önce bir bardak ekleyip karıştırdım. Daha çok güzel, rahat karışıyor. Toplamda 3 bardak kaynatılmış su oldu. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hazırladığım <clears throat> salçalı sosu pirinçlerin üzerine ekliyorum. Yarım su bardağı daha kaseme koyup iyice şöyle altında kalan yağları, salçaları şöyle çalkalayıp bunu da üzerine ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Tepsinin altına eşit bir şekilde düzeltiyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tereyağı ekleyip bırakıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Dolaptan çıkardım tavuk üst bagetini dolaptan çıkardım. Hazırlamıştım, soslamıştım. Şimdi bagetleri üzerine düzeltiyorum. Açmıştık zaten bu şekilde güzel güzel. Şimdi böyle üzerini kapatacak şekilde bırakıyorum. Şöyle açık bir yer mümkün mertebe bırakmıyorum. Bu şekilde hazırladım. Tavuk üst bagetleri bu şekilde üzerine koyuyorum ve düzeltiyorum bu şekilde. Bu arada fırınımı da açtım. 180 derecede fırını açtım. Önce 180 derecede açtım. Fırınım ısındıktan sonra 150 dereceye düşüreceğim. En son piştikten sonra kontrollü bir şekilde pişireceğim. Pilavın piştiğinden emin olduktan sonra 200 dereceye çıkaracağım fırınımın derecesini. Tavukların üzeri böyle butların, bagetlerin üzeri kızarsın diye. Ama önce kısık ateşte pirinçlerin pişmesini sağlayacağız ve tavuk lezzetini de içine bırakacak, salacak lezzetini içine. O şekilde kontrollü bir şekilde fırında pişirelim.
Evet, bu şekilde hazırladım. Şimdi yağlı kağıdı biraz ıslattım. Üzerine yağlı kağıdı seriyorum. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Pirinç pilavı, tavuk lezzeti birbirine karıştığı zaman inanılmaz bir lezzet ortaya çıkıyor. Önce kısık ateşte, daha sonra pirincin piştiğinden emin olduktan sonra yüksek ateşte pişireceğim. Kontrollü bir şekilde mutlaka pişirelim. Haydi şimdi gitsin fırına. Evet, işte pişti, fırından çıkardım. Of of of, lezzetine bakar mısınız? Şimdi bu şekilde dinlendirelim biraz. Şimdi üzerine peçete bırakıp daha sonra bir bezle dinlendiriyoruz. Pirinç yapar gibi pirinç pilavı yaptığımız zaman örtüp dinlendiriyoruz. O şekilde biraz dinlendirelim. 15 dakika dinlendirelim veya 10 dakikada olur. Evet, dinlendirdim. Tadına baktım. Nefis bir tadı var. Muhteşem bir lezzet. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster misafirinize, ister ev halkına yapın. Emin olun herkes beğenecek. Gerçekten muhteşem bir lezzeti var. Efsane bir tadı var. Hem pratik hem lezzetli bir yemek. Ana yemeği ancak bu kadar olur. Buraya kadar beni izlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Küçük bir yorum da olsa bana destek için yorum yaparsanız sevinirim. Hala abone değilseniz abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tariflerimden haberdar olursunuz. Bana da destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beğeninden, izleyenlerden, yorum yapandan hepinizden Rabbim razı olsun. Allah'a emanet olun.